Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar başka bir konu üzerine video çekeceğim. Eksper yapmayacağız, eksper değil. Biraz muhabbet edelim, biraz sohbet edelim. Motosiklet bakıma geldi, M X bakımını yapacağız. Hem bakımını yapmadan önce de bir video çekeyim, sizle bir şeyler paylaşmak istedim. Bazı rahatsız olduğum bir iki konu var. Hem konuşalım, sohbet edelim. Bu sefer sohbet videosu gibi olsun.
Kışın en ideal yağ arkadaşlar. P C X'imizle test ettik. P C X yüz ellide yirmi kilometre hızını arttırdı arkadaşlar. yirmi kilometre, abartmıyorum. Motor yüze yüz beşe zor gelen motor şu an yüz yirmiyi anında görüyor.
Evet arkadaşlar, bu sefer ben oturayım artık. Hep ayakta çekiyoruz, yoruluyoruz. Biz zaten işlerimiz yoğun olduğu için yorulan adamlarız. Buraya motosikletler geliyor ve bir sıra oluşuyor. E, işlerimiz çok şükür. İşlerimiz sizin sayenizde güzel arkadaşlar. E, ilginize çok teşekkür ediyorum. Ben de sizin yüzünüzü kara çıkarmamaya çalışıyorum zaten. Şimdi e, arkadaşlar şunu konuşmak için oturdum ve kamerayı açtım size. Şimdi bir tane e, fenomen, bir tane motorcu usta bir dayımız var. E, geçen bir tane reklam videosuna rastladım. E, kendimce böyle baktım, baktıkça düşündüm, düşündükçe dedim ki bu dedim ne anlatmak istiyor acaba? Şimdi bir P C X'i varmış dayımızın. E, yüz beşe kadar gidiyormuş. Bir tane yağ tanıtımı, X bir yağ tanıtımı yapıyor. E, onun için herhalde bir para almış, ücretli olarak yapıyor onu. Ama o yağı koyunca, yani Türk markası bir yağmış. Yağ ile alakalı bir sorun yok. Markası da hiç önemli değil bu arada. Yağ değil aslında konumuz da. Bu yağ arkadaşlar motosiklete koyduğumuz an on beş yirmi kilometre hızlanıyormuş motosiklet. Konumuz bu. Şimdi motosiklet on beş yirmi kilometre hızlanabilecek bir teknoloji yok içinde yağın aslında. Yağın mineralleri var. Evet, bazı mineraller var ama bu yağın hız performansını arttırma üzerine yapılmış bir şey değil. Çünkü motorun mekaniğinin içinde öyle bir şey yok. Yani öyle bir teknoloji yok içinde. Motorun mekaniğinde ayrı bir durum var. Evet, yağların bazı durumları var. Onu da konuşacağız. Önüme aldım birka-, birkaç tane yağ. Yağın özel durumlarını size gerçekten neler yaptığını, bir yağ gerçekten ne işe yarar? Siz de motorunuz yirmi kilometre birdenbire yağ koyunca performans artar mı artmaz mı? Birazdan anlatacağım ama şu şekilde söyleyeyim. Normalde teknik olarak, bilimsel olarak mümkün olmayan bir şey bu. Bir yağ motorun mekaniğini atıp yağı motorun kilometresini arttırma gibi bir durumu söz konusu değil öncelikle. Ben size söyleyeyim. Yani teknik olarak imkansız. Araştırın bakın. Varsa kardeşim teknik olarak bunu işte değerlendiler, argesini yaptılar, testlerini yaptılar ve bu motosiklette abi oluyormuş. Evet, şöyle oluyor. Eğer bin C C üzeri bir motosiklet kullanırsanız Performans arttırmak amaçlı e, o anki şartların en iyi oluşmuş yağını alıp motosiklete koyduğumuzda performans artışı en kabadayı yüzde bir olur. Yani üç yüz kilometrede ne alacağınızı siz hesaplayın. Yani çok minimal yani alabileceğiniz. Bu da üç yüz kilometrelerde böyle elli kilometrelik yani yüz yirmi beşlik motorda, yüz ellilik motorda yok yağ koydum işte yüz beşten yüz beşe kadar yüz beşten yukarı çıkmayan motosikletim yüz yirmi gördü, yüz yirmi beş gördü. Abi bak adama gülerler. Şimdi biz ustalar olarak e, bu abimize gerçekten kahkaha atıyoruz. Yani güldük, harbiden kahkaha attık ama e, rahatsız oldum kendi adıma. Çünkü ben neyin peşindeyim? Yani e, siz ne anlatıyorsunuz? Yani bilgisi olmayan biri olsa tamam anlayacağım. Bak bir tane e, hanımefendi var gene. Bu hanımefendi de Çin malı motorları övüyor. Tamam, içerik üreticisi olmuş. Artık motorculukla alakası yok çünkü. Çin malı motoru sövmüyorum arkadaşlar. Çin malı motora benim karşı olduğum bir durum yok. Ama sen Japon'la karşılaştırıp bu Çin malı motor, bu işte Honda'dan, bu Yamaha'dan, Suzuki'den iyi dersen sana gülerler abi. Öyle bir imkan şu an için yok arkadaşlar. Yani şu an üretilmiş Japon malının üzerinde bir Çin malı üretilmedi motosiklet açısından ya da Türkiye'ye girmedi abi. Üretmiştir belki kendi ülkesinde ama buraya girmedi. Burada yok. Çin malı, Çinliler hep kötü mal üretmiyor. Hayır, bize kötü mal satıyorlar. Biz çünkü maalesef e, ucuz mal seviyoruz. Ucuz mal sevdiğimiz için piyasa oluşturuyoruz. Bu oluşturduğumuz piyasada iyi oluyor arkadaşlar. Çin malı satışlarımız yüksek. Ama gelin görün ki olay Çin malı değil. Yani buradaki yine konumuzu biraz dağıtıyorum. Arada bir sohbet uzuyor. Öyle e, giriyorum çıkıyorum, kusura bakmayın. Şimdi muhabbete devam edelim. Asıl soh- asıl e, konuya dönelim. Şimdi bu abimiz dediğim gibi çok iddialı, bundan iyi yağ yok falan e, gibi reklamlar yapıyor. Şimdi yağ değil dediğim gibi olay. Olayın yağın markasıyla alakası yok. Yağın e, X bir yağ da olabilir. Hiç fark etmez. Yani Motul'ün de yağının reklamını aslında e, bunu koydum işte motorum yirmi kilometre hızlandı gibi bir bu usta tabiri değil arkadaşlar. Bu bir usta tabiri değil. Yani bir usta size yağ koyduğunda motorun hızının artacağını söylüyorsa o ustadan kaçın ya. Kaçın. Bak ben size bu kadar söylüyorum. Çünkü işin içinde başka şeyler dönüyordur o işte. Çünkü öyle bir durumu yok. Yağ böyle bir performans vermiyor dediğim gibi arkadaşlar. Total'e geldiğimizde şu yağlardan da bahsedeyim ben size biraz. Mesela şundan bahsedeyim. Mesela burada ne var abi? üç bin var. üç bin yağı, şimdi bu N MAX'in yağını boşalttım. Bu anı boşalttım. Bunu koydum. üç bin yağımızı koyduk.
Verdim marşı, bastım abi, top speed yüz yirmi. Sıkıntı yok, güzel, yüz yirmiye kesiciye girer. Tamam, bitti, sorun yok. Daha gitmiyor mu? Gitmiyor. Tamam, çekerim sağa. beş bin yüz koyarım. E, beş bin yüzü koyarım. Ondan sonra şu beş bin yüz de bunun neredeyse iki katı fiyatında, hemen hemen iki katı olmasa da e, daha pahalı ve e, aslında bu arkadaşlar mineral ağırlıklı, bir tık daha scooterlara kullanabileceğimiz ama kaliteli bir yağ. Şimdi e, fena değil. Ama canı, canın istedi, daha iyi bir yağ kullandım. E, beş bin yüz kullanabilirsiniz mesela. Bu da yarı sentetik. Ama bununla bu ikisi de top speed yükseltmez arkadaşlar. Bak burada net olalım. Burada netiz. Varsa kardeşim koysun bana, hani göstersin. Motorun debriyajıyla, debriyaj var, ön varyatörüyle ya da motorun C C C ile oynamadıysan motorun top speedini öyle kafana göre yağ ile falan değiştiremezsiniz. Bunu öncelikle e, açıklamak istiyorum. Kesinlikle noktayı koymak istiyorum. Varsa kardeşim it-, a-, aksini iddia edebilecek biri gelsin, konuşalım, oturalım. Masa burada abi. Birbirimize anlatalım ve ikna edelim nasıl olduğuna dair. Ben, ben eminim arkadaşlar bu konuyla alakalı. Castrol'ü de ondan, şundan koydum. Liqui Moly'yi de şundan koydum. Castrol işte motor reklamı gibi olmasın dedim iş. Motorun reklama ihtiyacı yok bizim sektörün içinde ama, e, işte olay bu. Castrol'ü de koysam aynı top speed, Liqui Moly'yi de koysam aynı top speed. Ben çoğunlukla liqui moly tercih ediyorum büyük motorlara. Büyük motorlara liqui moly benim için e, taptır. İyi bir yağ istiyorsanız hayatınıza girsin, kullanayım. İşte Motul'den sıkıldım, bir de bunu denemek istiyorum derseniz bu da kaliteli ama genel olarak bu motor, bu yağların hepsi hemen hemen kalitelerin üst level. Yani hangisini koysanız da top speed'iniz artmayacak. Burada netiz arkadaşlar. Bu kesin yani. Şimdi olay aslında bu şekilde. Ben de dedim ki arkadaşlarıma dedim oturayım, konuşayım, sohbet edeyim. Çünkü böyle acayip acayip şeylere inanmasınlar. Acayip yani akıl alacak iş değil yani. Akıllara durgunluk verebilir. Azıcık böyle, yani azıcık şöyle e, bilimle alakası, azıcık şöyle eğitim, azıcık biraz kitap okuma işte lazım arkadaşlar maalesef. Eğitim şart diyoruz ya. Yani e, çıraklıktan işte çıraklık yaptım ve kendimi hiç geliştirmedim ama ustayım. Evet ustasındır ama bir yerde artık tıkanırsın çünkü bu işte hiç durmak yok. Her gün abi okumaya devam etmen gerekiyor. O manuelleri okuyabilmen gerekiyor. Artı olarak bir tık da yamyamca da olsa azıcık İngilizce de bilmek gerekiyor maalesef. E, bunu bilmezsen abi ondan sonra dersin ki yağ koydum top speed yükseldi falan. Acayip acayip açıklamalar yaparsın. E, bununla alakalı size dedim bilgilendireyim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız yani like atın, yorum atın. Yani ben sizin için oturuyorum burada hem bilgilendirmek amaçlı. Ya ben YouTuber değilim, sizi bilgilendirmek amaçlı buradayım. Yani benim bir kazancım yok. YouTube'dan muhtemelen ömrüm billah bir T L kazanmayacağım. Zaten öyle de bir amacım yok. Beni ilgilendirmiyor abi. Ben siz bilinçlenin diye buradayım.
Öğrenin diye. Ya bazı yanlışları da yani artık göz ardı edemeyecek duruma geliyorum. Yani izliyorum ya kafayı sıyırıyorum. Ya her önüne gelen içerik üretiyor yani motorla alakalı abi. Ya daha motor gördün mü? Yani kaç tane gördün, üstüne oturdun. Bak saygım var, herkes için konuşmuyorum. Bazıları için konuşuyorum. Yani ilginç ilginç yani ben e, herkese güvenmemenizi tavsiye ediyorum öncelikle. Yani bu işin içine hiç girmemiş adamlar şu an içerik üretiyor. Yani hiç işin içinde yoklar. Yani motosiklet almış, selamun aleyküm demiş ve işe girmiş. Bak motovlog çekersin, o başka. Ama motoru yani ince detay işlerini anlatmak, işte girmek falan biraz böyle e, çok tecrübe ister. Biraz değil, bayağı tecrübe ister. Ki biz her gün hala bir şey çıkıyor, her gün hala bir şey öğrenip kendimize bir şeyler katıp yetişemiyoruz. E, hiç bilmeden bazı şeyleri anlatmaya kalkınca da komik oluyor arkadaşlar. E, belirtmek istedim. Videolarıma bu sefer like istiyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.